Merhaba arkadaşlar. Bugün günlük vlog ama kısa bir vlog çekeceğim. Çekeceğim. Şimdi gelin bakalım. Şimdi koronanın koronada evdeyiz. Evde yapılacak bir şey yok. Salon biraz dağınık. Evet. O zaman biz de biraz balkonda oturabiliriz. Biraz balkonda oturabiliriz. Sohbet edebiliriz. Şöyle. Balkonda oturup biraz sohbet edebiliriz. Odamızda odamızda ders çalışabiliriz. Gördüğünüz gibi burası benim odam. Sonra scooter scooter sürebiliriz. Yatabiliriz. Uyuyabiliriz. Kutu oyunları oynayabiliriz. Bazı oynayabiliriz. Evet, şimdi de durun bir arkadaşlar. Evet, kutu oyunları oynayabiliriz. Olmuyor değil mi? Olmuyor arkadaşlar, evet. Ve son olarak test. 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 Çözebiliriz. Ve ben testi test çözmeyi gerçekten ama gerçekten seviyorum. Bay bay.